Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı sıhhati yerindedir. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. InfoFi yani Info Finance yani bilgi finansı nedir ve bunun öncülerinden Kaito biliyorsunuz. Fırtınalar estiriyor. Kaito platformuna bakacağız. Kaito platformu arkadaşlar yeni ön satış gibi oldu aslında. Bu alandaki projelere katılarak, bu projelere sosyal ağlarda paylaşım yaparak, etkileşimde bulunarak, işte smart follower kazanarak ne yapıyorsunuz? Bu ön satışa katılabiliyorsunuz ve karşılığında yüz x, iki yüz x civarı kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bunun nasıl çalıştığını, nasıl yapılacağını adım adım YouTube'da anlatan pek bir video bulamadım. O nedenle size bu içeriği hazırlamak istedim arkadaşlar. Bu içerikte Kaito nedir? InfoFi nedir? Kaito üzerindeki projeleri nasıl seçeriz? Bu projelere nasıl yatırım yaparız? Ve ilk bine nasıl gireriz? İlk bine, ilk beş yüze ve nasıl her projeden proje başına yaklaşık bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar kazanabiliriz? Açıkçası bu videoda size bundan bahsetmek istedim. Videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Yaps nokta kaito nokta A I sitesine girdiğinizde size bu alan karşılıyor. Bu Kaito'nun kendi sitesi. Burada görebileceğiniz şeyler ilk sayfada Mindshare, yani arkadaşlar dijitalde, sosyal medyada konuşulan konuların yüzde kaçı bu projeler arkasında. Şu anki genel olarak işte Mindshare olarak söylenen şey, yani akılda kalma yüzdesi gibi düşünebiliriz. Bunun yüzde on üç nokta otuz üçü infinex üzerinde ve lider. infinex nedir? Bir proje, Kaito üzerinde proje. Kaito her projeyi kabul etmiyor. Buradaki projeler belli, e, seviyeleri, işte ne diyelim kalbur üstü projeler Kaito platformunda yer alıyor. Bu Kaito üzerinde hem listelenmemiş, yani ön satış yapacak, hem de listelenmiş ama sosyal medyada destek almak isteyen, organik olarak büyümek isteyen projeler ne yapıyor? Yer alıyor. Tabii ki bunların hepsi Kaito ekibi onaylıyor. Kaito'yu kuran öncü kim arkadaşlar? Vizyoner, gördüğünüz gibi Punk doksan iki yetmiş yedi isimli kişi e, Kaito A I'ın kurucusudur. Buradan gelip bu arkadaşı takip edebilirsiniz. Bu da kendi paylaşımlarını yapıyor. Siz de buradan Kaito ile ve Kaito üzerindeki projelerle ilgili bilgi bulabilirsiniz e, aktarımında. Ben sizler için arkadaşlar ChatGPT'ye sordum. ChatGPT'ye dedim ki InfoFi trendi nedir? O da şöyle diyor. InfoFi terimi geleneksel finans ya da sosyal medya içerik modellerinden farklı olarak Web üç ekosisteminde ortaya çıkan yeni bir konsepti tanımlıyor. Özetle Information Finance, yani bilgi finansı demek arkadaşlar. Bakalım bunu nasıl özetlemiş? Dört ana başlıkta özetlemiş. Bir tanesi içerikten ziyade dağıtım odaklıdır. Yani bilginin değerini ne kadar göze çarptığını değil, piyasada ne kadar etkin şekilde dağıtıldığını belirtir. Yani siz bir proje için tweet atacaksanız bir tweetiniz eğer diyelim ki çok fazla etkileşim aldı, yüz bin görüntülendi. Diğer tarafta da yirmi tweet attınız ama üç beş yorum aldı, çok görüntülenmedi. O bir tane tweet Information Finance çatısı altında çok daha değerlidir. Bunu gösteriyor.
Pazarlama gücüyle filtreleme. İçerikler algoritmalarla filtrelenmez. Katılımcıların, yatırımcıların ve kullanıcıların ilgisine göre öne çıkar. Yani siz ne kadar iyi içerikler üretirseniz, ne kadar ilgi çekici, izlenen, tıklanan, yorum yapılan, paylaşılan, beğenilen içerikler yaratırsanız o kadar arkadaşlar bu çatı altında ileri geçiyorsunuz, öne çıkıyorsunuz. Aksiyon odaklı bilgi akışı üçüncüsü. Sadece okumak değil, bilgiyi gördüğün anda tepki vermeni sağlıyor. Yani ne diyor İngilizce? See and do mantığı. Bunu da detaylı şekilde size Kaito platformu üzerinde ne demek olduğunu bahsedeceğim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar dördüncüsü yapay zeka asistanı destekli Web üç e, entegrasyonu. Bunu da detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Şimdi gelin arkadaşlar, aynı zamanda şeyi sordum. Kaito buna örnek olabilir mi diye sordum. Bakalım ChatGPT biliyor mu? O dedi ki evet, bu InfoFi trendinin e, bir örneğidir. InfoFi, Kaito'yu InfoFi trendinden bakalım diyor. Bilgi organize etme var mı? Evet var. Tweetler, işte araştırmalar, haberler A I destekli şekilde, yapay zeka destekli şekilde toplanıp organize ediliyor ve bu bilginin hızlı ve verimli dağıtılmasını sağlıyor. Diğer bir şey A I ile içerik filtreleme. Yapıyorum yani yapay zeka içerik filtreleme. Evet, Kaito içerikleri merkezi algoritmalara değil, kullanıcının ilgi alanlarına, trendlere, yatırım sinyallerine göre A I ile filtreliyor. Bu da InfoFi'nin pazar filtreli enformasyon özelliğine uyuyor. Biliyorsunuz yukarıda bahsetmiştik. Üçüncüsü See and Do, yani aksiyon alınabilir bilgi var mı? Kaito'da sadece içerik okumazsın. Aynı zamanda platformdan token sayfasına gidip işlem yapabilir. Anında araştırmanı yatırım kararına dönüştürebilirsin. Dediğim gibi See and Do arkadaşlar. Bunu da platformdan birlikte yapıp göreceğiz. Bugün arkadaşlar X platformunda böyle güzel profile denk geldim. Çok güzel yazıyor. Özellikle InfoFi ve Kaito alanında. Ben de birkaç sohbet ettim yazılı olarak ve güzel bilgileri olacağını ve sizin de faydalanacağınızı düşündüğüm için sizle paylaşmak istedim. E, bu profil arkadaşlar Memos R E T H diye geçiyor, Ethereum kısaltması. Siz de gelip arkadaşlar Twitter'dan bu arkadaşı takip edebilirsiniz. Güzel içerikler yazıyor. Gayet net. Burada arkadaşlar kendisi de mesela açık açık söylüyor. Ben diyor ki mesela işte top bine girdim, şu kadar kazandım. Top bine giremeyenler bu kadar kazanıyor. E, güzel paralar kazanmış. Bunları da nasıl değerlendirdiğini arkadaşlar gelip burada e, açıklamış. Bu tweet'in linkini de ben videonun açıklamasına bırakırım. Ama siz dediğim gibi e, Memos R E T H e, profil ismi olarak da gelip X adresinden bulabilirsiniz. Şimdi en son çıkan proje neydi Kaito üzerine çok ses getirdi? Loud projesi. Loud projesi şu an sıfır nokta sıfır bir dolar civarında diyelim. Şu an arkadaşlar yüz x'i geçmiş. Yani ön satış fiyatına göre yüz x'i geçmiş. Diyeceksiniz hocam nasıl yüz x yaptı, hiç haberimiz olmadı. Ee, arkadaşlar şöyle oldu. E, sıfır iki sol alım hakkı verdi ilk bine girenlere. İlk bine girmeyen geri kalan dört bin şanslı kişiye de F C F S, yani first come first serve, ilk gelen alır e, şeklinde e, ön satış yaptı. Ve burada da sıfır iki sol yaklaşık otuz dolar civarında alım yapan biri üç bin dört bin dolarlık e, para kazanmış oldu.
Peki şimdi sıradaki Loud'u nasıl bulacağız? Gelin arkadaşlar videoda adım adım ona bakalım. Sıradaki Loud projesi nasıl bulup biz nasıl yüz x, iki yüz x yaparız? Şimdi Yaps konsepti var arkadaşlar. Yaps konsepti aslında Kaito'nun üzerinde olan bir puan mekanizması ve sizin sıralamanızı etkiliyor. Ama şu an inanılmaz bir etkisi yok. Ekip her şeyi açıklamıyor arkadaşlar Kaito üzerinde. Ama Yaps kazansanız bir zarar yok. Şu andan Yaps kazanmak bence güzel airdroplar ve ön satış yapan projelerde belki ilerleyen zamanlarda airdrop miktarını arttırabilir ya da azaltabilir. Şu an Yaps'la ilgili net bir bilgi yok. Yani spesifik şu işe yarayacak, şu bu kadar Yaps bu kadar para kazandırır gibi herhangi bir bilgimiz şu an yok. Peki hangi proje ne kadar önemli? Buradan gelip dediğim gibi Mindshare percent'ine bakabiliyorsunuz, yüzdesine. İşte mesela burada S P K'ya bakıyorsunuz yüzde dört, Human var, Met var. Bunların bazıları arkadaşlar dediğim gibi listeli. Bazıları listeli değil ama buradaki Pre-T G olanlar, yani şurada gördüklerinizin hepsi listelenmemiş olanlar. Buradan siz de gelip bakabilirsiniz hangi proje en çok konuşuluyor, en popüler, ona göre bir taktik izleyebilirsiniz. Ya şey diyebilirsiniz, ya bu proje çok popüler, burada çok insan vardır, o zaman ben daha küçük projelere oynayayım. Çünkü gidip de günde arkadaşlar diyelim ki bu projelere tweet atmanız lazım. E, bu projelerle etkileşimde bulunmanız lazım X hesabı üzerinden. E bunların hepsine yirmi tane otuz tane proje aynı anda yapamazsınız. Yaparsanız helal olsun, e, şapka çıkarıyorum size. Ama büyük olsa iki üç proje seçip onun üzerine ilerlemek isteyeceksiniz. O iki üç projeye de baktığınızda burada diyeceksiniz ki aa, bunlar çok konuşuyor, çok popüler. O zaman ben daha az konuşulanlara ilerleyeyim diyebilirsiniz. Ya da popülerlerin neden popüler olduğunu anlayabilirsiniz. Popülerlerin bazıları iyi para veriyor. Ondan popüler arkadaşlar. E, buradan geldiğimizde arkadaşlar Yapper Leaderboards burada listelenmemiş ve listelenmiş projeleri görebilirsiniz. Diyeceksiniz ya listelenmiş projenin Kaito'da ne işi var? Onlar da şöyle arkadaşlar. Onlar da marketing için. Çünkü burada aslında organik olarak, yani para verilmemiş şekilde pazarlama yapılıyor. Yani burada en küçük hesapta işte benim gibi iki yüz bin takipçili, e, Twitter hesabı da aslında aynı kefede. Eğer bu arkadaş, yani, e, az takipçi olan arkadaş, beş yüz bin normal bir takipçili olan arkadaş iyi bir içerik paylaşırsa, benden daha çok ses getirirse benden daha çok para kazanma şansına sahip. Onları aslında herkese eşitliyor. Zaten ondan dolayı bu büyük, e, influencerlar, K O L'ler bu sistemi çok sevmiyor. Çünkü çok, e, sürdürülebilir olduğunu düşünmüyor. Ben de kısmen bu kısma katılıyorum. Ama trend olduğu için de arkadaşlar öğrenip sizlere aktarmak da aslında, e, hoşuma gidiyor ve, e, ben de bu gemide, e, birlikte öğrenmek istiyorum sizlerle. Buraya geldiğimizde Kaito örneği arkadaşlar burada bütün projeleri görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün projeler burada ve yeni proje eklendiğinde buraya geliyor. Buradan arkadaşlar baktığınızda neymiş? Infinex projesi biliyorsunuz en popüler oydu. Neden olduğu belli arkadaşlar. Yaklaşık altı milyon dolar ödül dağıtıyor. Mesela Espresso'ya baktığımızda bu N F T, e, whitelist veriyor. Somnia'ya baktığımızda ne yapıyor? otuz beş bin dolarlık veriyor. Her otuz günde, e, ilk yüze giren arkadaşlara otuz beş bin dolarlık, e, para dağıtıyor.
Buradan detayına girdiğinizde kime ne kadar dağıtıyor onu da görebilirsiniz. İşte aktivite dönemi ne zaman, işte ne zaman claim edebiliyorsunuz paraları. Buradan hepsinin kendi şartları var ve burada en yüksek parayı verenler arkadaşlar genelde ya da en hype'lı olan ön satış projeleri buradaki az önce baktığımız Mindshare listesinde ön sıralara çıkıyor. Daha fazla konuşuluyor. Peki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Yapmamız gereken şey aslında şu. Her projeye girip buraya tıklayıp ya da işte Espresso'ya tıklayıp ya da Somnia'ya tıklayıp e, ne yapıp gidip üye olup cüzdanınızı bağlamak. Aynı zamanda bu projeler hakkında konuşmak. Bu projelerde önde gelen insanlar oluyor. Önde gelen işte kullanıcılar, influencerlar, e, X üzerinde oluyor bu platformda arkadaşlar. Buradaki kullanıcılarla iletişime geçebilirsiniz. İşte mesaj atabilirsiniz. Projenin kurucularıyla konuşabilirsiniz. E, düzgün bir şekilde cevap yazınca, düzgün bir şekilde etkileşim verince, onlar da size geri etkileşim verince siz daha fazla puan kazanıyorsunuz. Ve bu listelerde üst sıralara çıkıyorsunuz ve bu şekilde ne yapıyorsunuz? İlk bine, ilk yüze, ilk beş yüze neyse hedefiniz ona girebiliyorsunuz. Yani yapmanız gereken şey birincisi arkadaşlar e, bu projeler hakkında kaliteli, etkileşim yüksek içerikler, tweetler hazırlamak. Daha sonra ikincisi proje kurucularıyla konuşmak, onların tweetlerine etkileşimde bulunmak. İşte proje kurucusu olur, projenin kendi X hesabı olur. Üç, burada arkadaşlar önde gelen yappers'lar, yani yapper deniyor işte. Projenin önde gelen insanları, kullanıcıları, onlarla iletişimde bulunmak, işte onları takip etmek, onların sizi geri takip etmesini sağlamak, onların Twitter hesaplarıyla, postlarıyla e, iletişimde, etkileşimde bulunmak. Üçüncüsü. Dördüncüye geldiğimizde, dördüncü arkadaşlar çok söylenmiyor. Dördüncüsü biraz daha sürpriz. Dördüncüsü arkadaşlar burada Stake Kaito var. Buraya gelip Kaito stake etmek. Hocam Kaito'yu nereden alacağız? Nasıl stake edeceğiz? Ne yapacağız? Onu da arkadaşlar size göstereceğim. Eğer şu ana kadar e, Kaito'ya üye olmadıysanız e, videonun açıklamasında arkadaşlar size Kaito e, üyelik linki bırakıyorum. Oraya girip tıklayıp şu an Kaito'ya videoyu durdurup Kaito'ya üye olabilirsiniz. Sağ üstte de bırakacağım. Sağ üstte de tıklayıp gene Kaito'ya bıraktığım linkten e, üye olabilirsiniz. Şimdi gelin arkadaşlar ne yapalım? Bir borsadan e, Kaito alalım ve aldığımız Kaito'ları buraya Kaito sitesine bağlı olan MetaMask ya da başka cüzdanınız varsa oraya gönderelim. Daha sonra buraya stake edelim ve bunları S Kaito'ya çevirelim. Yani stake Kaito'ya çevirelim ve buradan ekstra puanlar alalım ki projeler listelerinde üst sıralara çıkalım. Oradan da projelerden işte bin dolarmış, beş yüz dolarmış, üç bin dolarmış güzel güzel airdroplar alalım. Çok fazla proje geliyor. otuz kırk proje var gördüğünüz gibi. Daha da proje yolda. Ama tabii ki bunlar seçilmiş projeler. CoinMarketCap sitesine geldiğimizde Kaito yazdığımızda yüz on beşinci sırada olduğunu görüyoruz. Bu token'ın marketlarına baktığımız, yani hangi borsa listeli? Binance, Coinbase, Upbit, O K X, Bitget, M X C, Gate, bir sürü borsa listeli arkadaşlar. Şimdi buradaki borsaların arasından ben M X C'yi kullanacağım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar birkaç tane ön satışa katılmıştım. Burada parça parça proje tokenları vardı. Onları ne yaptım arkadaşlar? U S D T ve Kaito'ya çevirdim. Şimdi bir kısmını da birlikte çevirelim diye bu videoyu bıraktım. Gördüğünüz gibi Kaito'ya geldik. M X C de diğer borsalar gibi işte Binance gibi, Bitget gibi benzer arayüz. Buraya Kaito yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten token çıkıyor. Kaito birçok borsa listeli.
Buraya tıkladığınızda Kaito'ya ne yapıyorsunuz? Şu an bakıyorsunuz iki nokta sıfır iki dolardan işlem görüyor. Buraya geldiğinizde ne kadar? otuz yedi dolar varmış. Ben daha önce otuz üç Kaito'da çevirmişim arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Market'a basıyoruz ki direkt alsın diye. Alımı gerçekleştiriyor. İşte elli bir nokta beş Kaito'm var. Şimdi ne yapacağım? Kaito'ya sitesine bağladığım MetaMask cüzdanıma buradaki borsa cüzdanımdan ne göndereceğim? E, Kaito tokenlarımızı göndereceğim. Burada arkadaşlar benim bağlı olan cüzdanım Kaito'ya bu. Buradan gelip kopyalıyorum. Buraya gelip yapıştırıyorum. Base ağında elli bir buçuk Kaito'm var. Hepsini seçiyorum. sıfır nokta dört fee kesiyor. Submit diyorum arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Tamamlandı bu şekilde çekim işlemi. Bir süre sonra Base ağında Kaito tokenlar MetaMask'ime geçmiş olacak. Evet arkadaşlar, kısa bir süre sonra gördüğünüz gibi Kaito tokenlarımız geldi. elli bir nokta bir Kaito yaklaşık işte yüz küsür dolar ediyor. Şimdi ne yapacağız? Buraya geleceğiz. elli bir Kaito'muzu max'a basıyoruz. Karşılığında ne yapıyor? kırk sekiz nokta altmış dokuz S Kaito veriyor bize. Bir kısım fee kesiyor. Ama bunun karşılığında yüzde sekiz nokta altı faiz kazanabiliyoruz. Stake'e basıyoruz. Bizi MetaMask'e yönlendiriyor. MetaMask'ten ne yapıyoruz? E, Base ağında Ethereum olarak fee'yi ödüyoruz ve büyük olasılıkla işlemimiz birkaç saniye içinde tamamlanacak. Approve transfer çıktı gördüğünüz gibi. Kaito'lar S Kaito'ya çevrilip stake yapılıyor. Bu stake'i neden yapmıştık? Bunun karşılığında belli puan kazanacağız ve o puanlarla projelerden üst sıralara çıkıp daha fazla airdrop, daha fazla token kazanma şansını olacağız. Ya dediğim gibi projeler U S D T tarzı stable token veriyor ya da yeni listelenecek projeler genelde arzdan pay verebiliyor. yüzde bir, yüzde bir buçuk pay verebiliyor. Mesela örnek olarak arkadaşlar buraya geldiğinizde arkadaşlar All'dan Echo'ya geçirin. Ne oluyor bu? Stake edenlere ve Kaito tutanlara özel, e, kampanyalar, projeler var. Burada mesela Sunrise projesi var. Ne diyor? Total arzın yüzde bir buçuğunu ne yapacak? E, Top yüz Sunrise Yapper'ına, yani yüze giren Sunrise Yapper'ına, dediğim gibi o paylaşımlarla, etkileşimlerle, e, yüksek seviyeye gelen arkadaşlarla aynı zamanda S Kaito staker'larına, yani S Kaito stake edenlere dağıtılacak diyor. Buradan güzel bir ödül gelebilir arkadaşlar. E, hepimizi mutlu edebilir. Yani bu Kaito hala erken diyebiliriz arkadaşlar. Bugün biraz daha geç kaldığını düşünmüştüm ama gelen proje sayısına bakınca bence hala erken. Başka platform var Cookie diye, onunla ilgili bir video yapacağım. Cookie nokta fun diye arkadaşlar. O da e, rakip olarak geliyor Kaito'ya ama o henüz küçük. Dediğim gibi bu platform, Kaito platformu henüz daha erken, gelen projelere baktığımızda güzel karlar elde edebiliriz. Daha sonra dediğim gibi yapmanız gereken şey arkadaşlar projeyle ilgili. İlk başta Kaito'ya üye değilseniz videonun açıklamasındaki linkten Kaito'ya üye oluyorsunuz. Birinci adım bu. İkinci adım, buraya geliyorsunuz, beğendiğiniz projeyi seçiyorsunuz. Diyelim ki Infinex. Infinex'e basıyorsunuz arkadaşlar. Sizi buraya yönlendiriyor. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar, sign up'a basıyorsunuz. Ben kayıt olduğum için bir daha göstermiyorum ama kayıt olduktan sonra sizi şöyle bir sayfa karşılıyor. Buradan Twitter'ınızı, işte cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bu projeyle ilgili paylaşım yapmaya başlıyorsunuz. Ne gibi paylaşım? İşte Infinex'e gelip arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Bu proje nedir, ne değildir.
Buraya geldiğimizde ilk gözümüze çarpan şey ne arkadaşlar? Şurada e, ekip söylüyor altı milyon dolar dağıtıyoruz diyor. Ben de onunla ilgili bir içerik çıktı mesela. Dedim ki buradan geldim bir screenshot aldım, ekran görüntüsü. Infinex'in en çok konuşulan proje olduğuna dair. Daha sonra şöyle İngilizce bir şey yazdım. Siz Türkçe de yazabilirsiniz. İngilizce yazarsanız daha çok insana ulaşır. Daha fazla etkileşim alabilir. Ben biraz İngilizce deniyorum bu haftalarda. Size e, durumu anlatacağım. Siz Türkçe'de, İngilizce'de, başka dillerde yazabilirsiniz. Ne demişim? E, infinex e, zirvedeki yerine kavuşmuş ama infinex nedir? Ben de iki tane şey bilmeniz gerekiyor. Bu iki şey ne? Bir tanesi bu DeFi yani merkeziyetsiz finans projesi. İkincisi altı milyon dolarlık ödül dağıtıyor. Bunlar önemli dedim. Bunu bu şekilde paylaşabilirsiniz. İşte e, mentionlayarak, etiketleyerek arkadaşlar. Hashtag kullanmayın. Hashtag'i Kaito pek sevmiyor ama böyle mentionlarla, e, etiketleyerek projeleri ve e, Kaito'nun kendisini kullanabilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi güzel içerik yaratmak. Cookie nokta fun şeyinde arkadaşlar gene biliyorsunuz başka bir platform Kaito'ya göre. Şöyle bir arkadaş var, bu zirvede. Her projede zirvede yani şeyde, e, Cookie platformunda. Ben de nasıl içerikler paylaşıyor? Gelip bakayım, biraz öğreneyim. Post'u translate ettim. Yani çok bir atraksiyon yok. Sonra aşağı ineyim dedim arkadaşlar. Bütün erotik, pornografik ne varsa paylaşıyor arkadaş. Ve bu şekilde e, etkileşim alıp zirveye çıkmış. Cookie platformunda, Cookie nokta fun platformunda zirvede. Herhalde böyle içerikleri de e, görürler. Bir yerden sonra zirveden indirirler arkadaşlar. Dediğim gibi e, Kaito platformuna üye değilseniz mutlaka üye olun. Bu videoda bahsettiğim şeyler finansal bir yatırım tavsiyesi. Zaten bir para yatırmıyorsunuz. Üstüne e, eforla, paylaşımlarla, yaratıcılıkla para kazanmaya çalışıyorsunuz. Ben de çalışıyorum. Umuyorum güzel paralar kazanırız. Yorumlarınızı, fikirlerinizi mutlaka videonun altına yazın. Ben hepsini okuyorum arkadaşlar. Sorularınız, takıldığınız yerler olursa hepinize yardım etmek isterim. Sevgiler, saygılar. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.